Esenliği hepinizle birlikte olsun. Hristiyanlıkta kutsal ruhu almak çok önemlidir. O yüzden kendisine Hristiyan diyen her kişi şu soruyu sormalıdır. Ben kutsal ruhunu aldım mı, almadım mı? Hristiyanlık dünyasında birçok Hristiyan vardır, hatta milyonlarca Hristiyan vardır, kutsal ruhtan yoksundur. Ve kutsal kitapta şöyle deniliyor: Mesih'in ruhuna sahip olmayan kişi Mesih'e ait değildir. Biliyoruz ki Rab İsa da diyor ki bana Ya Rab, Ya Rab diyenler değil, babanın isteğini yapanlar cennete gireceklerdir. Neden Hristiyanlık dünyasında kendisini aldatan o kadar kişi vardır? Birincisi günah dolayı. Onlar kendilerine Hristiyan diyor ama içki içiyor, zina işliyor, yalan konuşuyor. Hiçbir şekilde hayatlarına özen göstermiyorlar. Ama kiliseye gidiyorlar belki de haftada bir, belki de yılda birkaç defa. Ve sözde Hristiyanlardır tüm bunlar. Dünyevi bir şekilde yaşıyorlar. Biliyoruz ki kutsal kitapta ruhsal imanlılardan bahsedilir ve dünyevi imanlılardan bahsedilir. Bizim amacımız ruhsal bir imanlı olmaktır. Ama kutsal ruhu aldığınızı nasıl anlayabilirsiniz? Şimdi bazı kişilere baktığımızda onların hiçbir tanıklığı yoktur kutsal ruh hakkında. Eskisi nasıl kişilerse bugün de aynı şekilde devam ediyor ama diyorlar ki ben kutsal ruhu aldım çünkü ben imanlıyım. Otomatik olarak Rab herkese kutsal ruhu veriyor. Hayır, otomatik değil. Sen kutsal kitabın yazdığı gibi bir imanlıysan, yalanı bıraktıysan, kötü filmleri izlemeyi bıraktıysan, Rabbi birinci sıraya koyduysan ve gerçekten o kitapta yazılan sözlere inanıyorsan, onlarla besleniyorsan, evet o zaman gerçekten bir imanlısın, kutsal ruhu aldın ve o zaman kutsal ruh hakkında da senin bir tanıklığın olmalıdır. Sen bize anlatmalısın her gün Rabbin ruhu sana nasıl öğretiyor, nasıl yönlendiriyor. Çünkü kutsal ruh, ruh böyle kendini hiçbir şekilde göstermeyen bir varlık değildir. Kutsal kitabı okuduysanız görüyoruz ki Rabbin ruhunu alan kişiler dillerle konuşuyor, peygamberlik ediyor ve kutsal ruh bir ateş gibidir. Ben iman ettiğimde, yani gerçekten iman ettiğimde, çünkü eskiden Ortodoks bir kişiydim, ben de kendimi Hristiyan olarak görüyordum. Hatta o kadar fena bir insan değildim. Ben gene inançlı, Tanrı korkusu olan, iyi sayılabilen biriydim. Ama Rabbin sözünden uzaktım ve gerçekten Rabbin istediği şeklinde bir imanım yoktu.
Gerçekten iman ettiğim zaman ben misal bir ateş hissettim. Böyle yüreğimde bir ateş hissettim. Çünkü kutsal ruhun belirtire, belirt, kusura bakmayın, belirtilerinden biri budur. Bir ateş gibidir. Kutsal ruh sıcaktır. Ondan sonra ben de e, dua ettiğim zaman e, bir esinti hissettim veya kutsal ruh içimde konuştu. Bazı e, şeyler e, hakkında konuşuyordu ve daha sonra o ruhun konuştukları doğru olduğunu ben de anladım. Yani kutsal ruh ger- gerçekleri konuşur, sizi asla yanıltmaz. Sizi, size bazı tavsiyeler de bulunur. İnsanlar hakkında veya e, atacağınız adımlar hakkında. Rab'den bazı rüyalar gördüm veya kutsal ruhun varlığını hissediyordum gittim kiliselerde. İşte kutsal ruh böyle ölü bir ruh, hiç konuşmayan, hiçbir şekilde kendini belli etmeyen bir varlık değildir. Neticede Rabbin ruhudur. Şimdi siz e, yalnızsanız, sonra evleniyorsanız elbette eşinizle veya karınızla ilgili anlatacaklarınız vardır. Çünkü eskisi gibi yalnız değilsiniz. Yani o kişi, e, onunla bazı şeyler yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. O yüzden kutsal ruh bir insanın hayatında girdiyse o insanın hayatı eskisi gibi olamaz. Ve muhakkak bir tanıklığı olması gerekiyor ve kutsal ruhun çalışmasını bizlere e, söylemesi gerekiyor. O kişi kutsal ruhun hayatında yaptığı çalışma hakkında tanıklıkta bulunması gerekiyor. Fakat bazı Hristiyanlar vardır, hiç bahsetmezler kutsal e, ruhtan. Sanki yokmuş gibi, sanki onlar e, bu hayatta, bu yolda, hatta iman yolu dedikleri yolda e, tek başına yürüyorlar. Hiçbir şekilde e, kutsal ruhu yüceltmiyorlar. Demiyorlar ki Rabbin ruhu bana bu vaazı konuşmam hakkında bana ilham verdi veya bana bir vahiy geldi. Hiçbir bir şekilde. O çalışmaları tek başlarına yapıyorlar gibi sunuyorlar ve gerçekten öyledir. Ben e, kutsal ruhu övmeyen, yüceltmeyen, onun hakkında bahsetmeyen bir insanın gerçekten kutsal ruh aldığını inanmam. Almamıştır. E, çünkü e, kutsal ruh böyle sadece bir kavram değildir. E, diri bir varlıktır ve belirtileri olması gerekiyor o insanın hayatında. E, kutsal ruhla doluluk hakkında konuşulur ve bazıları der ki kutsal ruh bir madde mi, bir sıvı mı ki biz niye kutsal ruhla dolmamız gerekiyor?
Kutsal Ruh bir e, sıvı veya bir madde değil. Ama insan kendini Rab'be ne kadar teslim ederse, ona ne kadar yakın durursa, Rabbi Ruhu onun hayatında o derecede etkin olur. Kimilerine yüzde on, kimilerine yüzde elli, kimilerine yüzde yüz. O yüzden biz kutsal e, ruhta doluluk e, kavramından bahsediyoruz.